Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle size YouTube videosu nasıl çekilir onu öğreteceğim. Durun bir, beni görüyorsunuz değil mi? Görmüyor olabilirsiniz. Çünkü ben göstermeye çalışıyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Heh, oldu. Sonunda görünüyorum değil mi? Heh, tamam. Heh, evet, gördüğünüz gibi şimdi YouTube'a gidiyorsunuz. Tabii ki de. YouTube'a girin.
Bir şey.
Ege adamlar yazamayabilir söyleyeyim. Onu yazmadan senin o videonu izleyemezler. Ege'ye dedim. Evet, sonra şu abonelikler yerinde bir artı olacak. Abone, işte altta bir artı olması gerekiyor. Ben de onun yerine şurada bir kamera var. Bazı kişilerde öyle olabilir. Ona basın veya altta bir artı olacak. Bakın şu aboneliklere bastım. Şuralarda falan işte. Oralarda bir yerde olacak. İşte bakın bazı kişilerde o artı yoksa o zaman şu kamera işaretine basın. Çektiğiniz videoları buradan bu yerden yayınlayabiliyorsunuz. Tamam. Bu yerden bir tane videonuzun üzerine basın. Sonra da böyle başlık falan ekleyin. Başlık ne demek herhalde biliyorsunuzdur. Evet, öğrenmiş oldunuz. Bu videonun da sonuna gelelim. Bay bay. Bu arada ben 1 dakikadır çekiyormuşum. 1 dakika 38 saniye.